Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arka Bahçeyi Kaz diye bir oyun oynayacağız. Büyük ihtimalle bahçeyi kaza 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 bir şeyler bulacağız. Satacağız, daha iyi bir şeyler alacağız. Bu tür oyunlar genellikle böyle şey oluyor ve orada elmas var. Evet, girdik şu anda. Tek kişilik server'a girmek istiyorum arkadaşlar. Çıkın bakayım. Ha, burada varmış. <clears throat> Hayır. Say, oyuncu sayısı bir kişi sadece arkadaşlar. İstemiyorum, tek kişiyim. <clears throat> Başlıyoruz. İnşallah sonradan korku oyuna dönmez. Evet, giriyoruz. Kankacım tek server, lütfen git. Evet. İşte başlıyoruz. <clears throat> Amacım ne benim tam olarak? Ha, bu büyük hazineyi almaya çalışıyorum da. Neden <laughs> evimin altında böyle bir şey var? Neyse. Bazı şeyleri çok sorgulamayacaksın. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Hı, gitti. Kazmaya başla diyor. on yerimiz var. Satmak için nereye götüreceğiz? Bu ne? Hayır, dokunmayacağım. Niye dokunayım? Bak, satmak için nereye geleceğiz? Neyse. Bir bakalım. Şuradan başlıyorum. Taş aldım. Kürek acayip kötü bu arada. <clears throat> Kazanmıyorum bile. <clears throat> Sürekli taş çıkıyor. Bu zeminde bu arada taş bile çıkmaması lazım. Oraya girdim. E yükseltme diyor. Ben benim param yok ki, nereden yükselteceğim? Hadi yedim bakayım. Ha. Ha tamam, buradan. <clears throat> sekiz dolar kazandım. sekiz dolar tabii hiçbir şey yok. Şu dinamit mi? Şunu, şuna bakayım. Hayır. İstemiyorum. Şu dinamit aslında güzel de yok. Hayır. Benlik değil.
Bu kadar kolay mı? Ha yok. Buradan ödül verdi şu anda. Okey. Ne oluyor? <clears throat> Evet şimdi ka- kazmaya başlayabiliriz. Zombi sesi mi geliyor? <laughs> Bir dakika dur. Şunu bir şey yapmam lazım. Her yerde kömürler var bu arada. Dinamit aldık. Merhabalar. Bloxy Cola. Ben niye yedim bunu? Daha çok şey vardı. Neyse iki tane daha var. Oh. Okey şu... Ha orada zombiler var. Hayır. Goodbye. Ha zombi dolma yeri varmış orada. Burada öldürmek istiyorum. Ben bunu almaya çalışırken canlandırıyorum. Evet kıralım. Kırıyoruz. Kırdık. Ve arkasında bir yer var. <clears throat> Bakacağız. Şu an çantam doldu. Dinamiti patlattık. Bayağı işe yaradı bu arada. Güzelmiş. Arttırdım. Ha yüzeye buradan basıp geri dönebiliyormuşum. Madene gir. Ha. Ha okey tamam. <clears throat> Anladım. Bu çok para eder.
Ha, bunu alırken öyle ses çıkıyor. Merhaba. O ne kadar ediyor? Ben şu sırt çantalarını toplamam lazım. Şaşırmadım. İlgilenirim ben onlarla. Sorun olmaz. Ve aynı şeyden bir tane daha var burada. <clears throat> Aldım direkt. Ha, jetpack. Burada çok fazla para var. Bütün altınları alıp gideceğim ben. <clears throat> Bu sümük gibi şey alınmıyor. Altını alayım. Yine altın alayım. Av. Demir mi? Alayım. O zaman hadi çıkalım yukarı. Burası çok güzeldi bu arada. <clears throat> Bayıldım oraya. Şimdi bak. Şu ne kadarmış? yetmiş beş dolarmış. Para iki yüzmüş. Kafatası yüz elli. Demir altın yüz elli. Tamam, çok güzel. Benim şu an bir şeye ihtiyacım yok o andan. Buradan bir şey niye satın alamıyorum ben? Pasta nasıl geri geldi? İyiyim ha. <clears throat> Küreği arttırdım. Enerji, e, yine enerji bitti. <coughs> Para bitti. Dur bari gideyim. Merhabalar. Şimdi birazcık daha etrafa bakınacağım. Güzel eşyalar arayacağım. Şuraya gireyim. Kömür yok, istemiyoruz. E, sorgulamadan devam etsem daha güzel olabilir belki.
Bayağı maden. Kırıyorum. Önümde zombi doğdu. Zombi doğacak yine. Kırdım. Şunların hepsini bir toplayayım. Şimdi orada da bir tane olmasını bekliyorum. Evet, var zaten. Çocuk uçtu. Git kardeşim. Toksiklik yapmayın lütfen. Ben işimin başında güzel bir insanım. Gelip beni bozuyorsunuz. Bak gidin. Git. Kış. Allah Allah ya. Vur şuna. Gezintiye çıkabiliriz belki. Bu maden büyükmüş. Dört tane çık istemiyorum, dur. Yüzeye çıkıp pasta yiyeceğim. Öyle öyle karnımı doyurmak istemiyorum.